Merhaba arkadaşlar, ben Çoklu Sanat Eğitmeni Zöhrehan Akdağ. Son günlerde korona virüs nedeniyle gündemde olan maskeler ve biz de bu maskelerden yapmak istiyoruz. Yalnız normal bir kumaşla değil, keçe, ithal keçeden, ithal ince keçeden yapmak istiyoruz. Bunun size ölçülerini vermek istiyorum. 18 çarpı 22 santimden bir parça keçe kesiyoruz. Ve ilk aşama olarak buna pile uygulaması yapacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Yapımı gerçekten basit. Hatta maske almak yerine yapıp yakın akrabalarınıza hediye edebilirsiniz, arkadaşlarınıza. Normal kumaşla da yapabilirsiniz. Keçede yapmanın avantajı, keçede filtre için ayrı bir kumaş kullanmamıza gerek yok. Pileyi göz kararı yapıyorum. Kendiniz ölçerek de yapabilirsiniz. Şu şekilde teyer yaptıktan sonra arkadaşlar hafif bir dikişle sabitliyoruz pilelerimizi.